Seni anlatabilsem, yağmurla gelen mısralara, dökebilsem seni, damla damla, sığar mısın kağıtlara, beyaz sayfalara? Bıraksam kendimi, gözümdeki yaşlara, öylesine akıp gitsem, mavilerin yolcusu, kirli akan sulara. Yine de bilirim, boğulurken de dalgalarına sarılacağımı, kirpiklerinden tutunup gözlerine bakacağımı. Biliyorum, her nefeste yüzümde eski bir günahın izleri. Olmayacaksan nefesim kesilsin bu gece. Gözlerinden akan her bir damla yaş, kalbimi terk eden kan gibidir. Öyle yüzüme bakma, saymadım acıyan ve kanayan yanlarımı. Hiçbir zaman. Göstermedim sana iyileşmeyen, kabuk bağlamaz yaralarımı. Öfkemde de, nefretimde de. Hep yüreğine sığındım. Bir yanım eksik kalır, sen gidersen yüreğimden. Dökülür bilyelerim, masum bir çocuğun düşleri gibi. Biter umutlar, ayazda bekler, öksüz kalırım. Ne zaman seni düşünsem, senden önce gözyaşlarım gelir. Anlatmak gelir içimden seni. Anlatamam, sanki dilim tutulur. Zamanın içinde gezinir. Tükendiğinde gözyaşlarım. Bilirim yeni bir güne, yine sensiz başlayacağımı. Anlattıkça seni kendime, Nasıl olsa bir gün seni hep yanımda bulurum. Seni anlatabilmekti bu gece, yalnız seni. Ne bileyim, işte öylesine seni anlatabilmekti. Bilir misin bendeki seni, hiç görmediğin halini? Şimdi söyle, anlatabildim mi seni? Anlatabildim mi?